Arlet. Kızım. Evet, gebelik dönemlerinde dişi köpeklere mamalarına yoğurt katılıp verilmesinde fayda var. Ve kuru mamanın özellikle yavru mama olmasını tercih edelim. Çünkü besin değeri daha yüksek oluyor. Evet Aşil, otur. Sen yemeyeceksin. Bu dönemlerde genelde mide küçülür yavrular büyüdükçe. O yüzden bazen çok az yiyebilirler. Az ve sık vermek gerekiyor gün boyunca. Evet. Oğlum sen zaten 46-47 kilo olmuşsun. Yeter yediğin. Daha yeme. Tamam. Bu kızların yemeğe ihtiyacı var. Değil mi Arlet? Biraz bekleyelim. Arlet kızım. Tina kız. Aşil. Hayır. Deneme bile. Tina bekle. Bekle. Yiyeceksin kızım. Bekle. Aşil. Arlet. Kızım.